Faralya köyünden merhaba arkadaşlar. Yine aynı yerdeyiz. Evet, eşimin çalıştığı yerdeyiz. <laughs> Dayanamadım, yine geldim bugün. Çünkü bu manzarayı görmek için her şeye değer. Şöyle kuşların sesi, denizin sesi, muhteşem bir yer. Geçen videomda size diğer tarafı göstermiştim, giriş tarafını. Bu videoda da farklı yerlerini göstermek istedim. Otel şu anda kapalı, o yüzden bomboş şu anda, hiç kimse yok. Sadece çalışanlar var. Yani gezmek, görmek istiyorsanız Faralya köyüne gelmenizi ya da Kabak Koyu'na giden insanlar çok oluyor. Oraya gittiğiniz zaman buraya da uğramanızı tavsiye ederim. Şöyle çiçekler. Bir kusura bakmayın, fazla <laughs> daha deneyimli değilim video çekme konusunda ya da paylaşma konusunda.